Merhaba arkadaşlar. Güzel bir açı kenar bağıntısı sorusuyla karşınızdayım. Elimizde üç tane üçgen var. Birincisinde A B C üçgeninde A B kenarı altı birim olup B C kenarı beş birim verilmiştir. İkinci üçgende E D C üçgeninde E D kenarı yedi birim iken D C kenarı on iki birimdir. A E bir tam sayı ise A E C üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımız zaman A E artı E C artı A E'nin alabileceği maksimum değer soruluyor. Benim yani A C'nin alabileceği değerleri, E C'nin alabileceği değerleri ve A E'nin alabileceği değerleri bulmam gerekiyor. Şimdi ilk önce A C'den başlamak istiyorum. A C, A B C üçgeninde olduğu için A B C üçgeninin kenar açı bağıntısını gerçekleştirmesi gerekiyor. Ne demek yani bu? A C kenar uzunluğu iki kenar toplamından küçük, farkından büyük olmalı. Böylece A C'nin bir ile on bir arasında olduğunu fark ettik. Şimdi bu soruya kaldığımız buradan devam edeceğim. Aynı taktik. A C'nin bir ile on bir olduğunu biliyorum. E C'yi bulmaya çalışıyorum. E C nerede arkadaşlar? E D C üçgeninde. O yüzden de üçgen E D C'den yararlanacağım. Diyeceğim ki E C kenarı iki kenarın fark, top, farkından büyük, toplamından küçük olacak. Bu da ne demektir? beş ile on dokuz arası. Şimdi devam ediyoruz. Ne kaldı elimizde? A E. A E'yi bulmadan önce elimizde iki tane bilgi var. Bu bilgileri kullanırsak diyebilirim ki A E C artı E C'nin alabileceği maksimum değer kaçtır? A C artı E C'nin alabileceği maksimum değer otuzdur. Ve en küçük değeri de altıdır. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olacaktır. Yani A E, A C artı E C'den otomatik olarak da otuzdan küçük olmak zorunda. A C'nin A C artı E C'nin alabileceği maksimum değer yirmi dokuz olduğuna göre A E'nin alabileceği maksimum değer de yirmi dokuzdan küçük ve maksimum değeri yirmi sekiz olabilir. Dikkat ederseniz A E doğal sayı dediği için A E'yi doğal sayı alacağım. Otomatik olarak A C artı E C'nin de doğal sayı olması gerekiyor. Böylece maksimum değeri üçgenimizin çevresinin elli yedi derecedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.